Hakem scrum kararı verdi. Scrum Eskişehir'in. Scrum için bekliyor hakem. Scrum Kastamonu'nmuş. Scrum'ı Eskişehir kazandı. 6 numaralı verdi pası. Forward pas olduğu için tekrardan scrum kararı verdi hakem. Top scrum'a girdi. Scrum offside'da olduğu için penaltı yediler. Penaltı Eskişehir'in. Eskişehir başladı.
Alo. Alo. Hacı siz küçük beyzbol küçük şeyler attınız mı etkinlik şeyi?
Tekrardan scrum. Scrum Kastamonu'nun.
Beyzbolda. Evet. Tamam Kenan. Beyzbolda o Kenan bakayım o. Tamam. Tamam bakayım abi.
Scrum'ı aldı Kastamonu ve 9 numaralı sporcu kanatları hızlı bir koşu yaparak kanattan geçti ve Kastamonu sayıya gidiyor.
Ya bu U15 çocukların belli oldu mu? Ne zaman? Kim attı mı?
Çok hızlı bir genç sporcu
Ne zaman atacak o? Bilmiyorum ki kim atacak diyor.
ve sayıyı yaptı.
Bunların kampları bir mi oluyor? U18 ile U15 aynı mı liste?
Eskişehir 5, Kastamonu şu an 0 ama 5 oldu. Conversion'ı da atarsa 7-5 öne geçecek.
Ya biz bunları U15'i çağırmadık ha, bir takımı çağırdık. Kampa. Onların kampı aynı tarihte mi başlıyor?
O yüzden conversion çok önemli bir etken.
Vay arkadaş. Lan adamlar çağırmadık ya.
Ve conversion geçerli.
Vay arkadaş ya.
Kastamonu 7, Eskişehir 5.
Siz kampa kimi çağırdık? Kimlere yazıldı?
Evet. Şu U18, U15'in listesini atsana bana bir. U15 at bana.
Devre verildi.
Bekliyorum hadi.
İlk yarı bitti.
Tam bunlara kulüp davet yazısı gitti mi? Bak davet yazısı gitti mi bunlara? Bir atsana sen şu listeye bakayım.
Başlangıç vuruşunu Eskişehir Rugby yapacak.
Kütahya Spor Lisesi, lütfen esame listesini masa hakemine teslim edin.
Başlangıç vuruşunu 1 numara yaptı.
Kütahya Spor Lisesi Spor Kulübü.
Boşluğa vurdu. Güzel bir baskı yaparlar şimdi. Eskişehir'den 81 numaralı kişi high tackle yaptı ve sarı kart gördü. Eskişehir güzel defans yapıyor, geçirmiyor. Hattı kırmasına izin vermiyor Kastamonu Rugby'nin. Güzel girdi araya. Çok güzel gidiş. Hattı güzel kırdı. Ardından güzel bir sayı geldi. Kastamonu 12 oldu. Eskişehir 5.
Try'ı Kastamonu yaptığı için
Ne atsana?
başlangıç vuruşunu da Kastamonu yapacak.
15-16 yok var. 15, 16 oynanıyor, 15.
Güzel bir kick. 1 numara Nur. Güzel bir koşu attı fakat pas güzel bir pas oldu. 6 numaralı oyuncu o hattı güzel kırmaya çalışıyor ama Kastamonu izin vermiyor. Forward pass, karar scrum. Scrum Kastamonu'nun. Topu aldı Kastamonu. 10 numara güzel bir koşu yapıyor. Güzel bir offload. Sayıya gidebilecek mi? Harika bir geçiş ve güzel bir sayı oldu. Kastamonu 17, Eskişehir 5. Ve conversion geçerli.
Sıradaki müsabaka için Kütahya Spor Lisesi ve Aile Sosyal Politikalar Gençlik Spor Kulübü lütfen koridora gelsin.
Skor 19, Kastamonu 5, Eskişehir. 19-5. Conversion attı ya.
Maçın başlaması için topu bekliyorlar şimdi. Kastamonu için vurdu, başladı. Bir numara Nur kanattan güzel fake atacakken tackle yedi ve line out'a çıktı.
Sıradaki müsabaka için lütfen takımlar koridora gelsin.
Line out Kastamonu'nun. Top ortaya girdi, oyun açık. Top Kastamonu'da. Güzel bir pas geldi fakat topu tutamadı. Atak yönüne doğru düştüğü için karar scrum.
Kütahya Spor Lisesi Aile Sosyal Politikalar Gençlik Spor Kulübü lütfen koridora.
Scrum'dan çıkan top Eskişehir topu aldı. Ve ters köşeye koşu yaparak öne pas verdiği için karar tekrardan scrum. Scrum Eskişehir Rugby'nin. Scrum Kastamonu'nun, pardon. Top açık. Hakem penaltı kararı verdi. Eskişehir Rugby penaltıyla başlıyor. Ve çok iyi bir kontak fakat çok güzel bir tackle geldi. Eskişehir topu açıyor.
Hakem penaltı kararı verdi tekrardan. Penaltı Eskişehir'in. Çok güzel bir side step. Offload atarken
Sıradaki maç oynayacak olan takımlar koridora.
offload verdi. Top Kastamonu'nun. 10 numara tackle yedi. Ruck'a oradan giremez Eskişehir. Eskişehir güzel baskı uyguluyor. Kastamonu'nun 14 numarası güzel bir koşu yapacakken güzel bir fake. Tekrardan güzel bir fake ve gidebilecek mi sayıya? Scrum. Topu önüne düşürdü. Scrum Eskişehir'in. Eskişehir topu aldı, açıyor. Bakalım topu kim alacak? Top açık ve Kastamonu aldı. Güzel bir offload bıraktı. Kastamonu çok iyi bir fake atarak çok güzel bir sayı attı. Harika bir side step. Harika bir zeka. Ve maç bitti. Skor 24'e 5. Conversion bekliyoruz. Attı mı? Görmedim ki.
Birine sorsak ya.